Günahta ısrar etmeyi iki şey için kullanıyoruz. Yani iki işi ısrar olarak görüyoruz. Birincisi, günah var, tövbe etmeyi düşünmüyor, tövbeye yanaşmıyor. Yani günah battıkça batıyor, onu da batırıyor. Bu birinci pozisyon. İkinci pozisyon, günah oldu, tövbe etti, günaha geri dönüyor. Bu da bir ısrar çeşidi. Yani ısrar etmek bir şeyi inatla sürdürmek demek. Günah konusunda bu inat tövbe etmemek veya edilmiş bir tövbeyi geri almak gibi bir durumdur. Net ve kolay anlaşılacak bir şekilde diyoruz ki günah ne ise günahta ısrar etmek de odur. Yani ısrar da kendi başına bir günahtır. O durumdan da tövbe edilmesi lazım. A cinsi bir günahı işlemiş birisi o günahtan tövbe etmeli diyoruz. O günahtan tövbe etmediyse, ısrar ettiyse devamında veya tövbe ettikten sonra tekrar ona döndüyse bir günah çeşidi daha oluşmuştur. Israr günahı. Ondan da tövbe etmeli. Ama biiznillahü teala istiğfarımız, sürekli istiğfarımız, akşam sabah seyyidül istiğfar okumamız biiznillahü teala bu konuda rahatlatıcı olur diye umut ediyoruz. Ertelemek bir, yani erte, tövbeyi ertelemek, tövbeye gelecekte bir vakit ayarlamak, bu ısrar dediğimiz şeyin en kolay görünen, izlenen sonuçlarındandır. Bununla neyi kastediyoruz? Günah olmamalı idi. Oldu, hemen tövbe olmalı. Tövbesi için beş dakika sonrasına da olsa ertelemek neticede bir ertelemektir. beş gün sonra da olsa, beş ay sonra da olsa, yani zihinde saat on dört otuzda bir yalan günahı işledim mesela. on dört otuz benim cürmümün işlendiği saattir. on dört otuz birden itibaren tövbe beni bekliyor. Allah tövbemi bekliyor. Ben onu on beş otuzda yaparım tövbemi inşallah dediğim an tövbeyi ertelemeye cüret ettim demektir. Bunun bir saat gibi kısa bir zaman altmış dakika ertelenmiş olması, evet, işi batıran, helak eden, bir daha umut olmayan bir nokta değil. Ama tevbeyi ertelemeye cüret bir saatliğine de beş dakikalığına da olsa onu bir hafta, bir sene ertelemeyi kolaylaştırıyor. Onun için tevbede ertelemek bir hastalıktır. Tedavi edilmesi gereken bir. Biraz sonra göreceğiz bu tedavilerinin nasıl yapılacağını. Çünkü erteleme günahların iç içe girmesini beraberinde getirir. İç içe girer günahlar. Zaten hiçbir şey yok iken on dört otuzda o günahı işleyen birisi bir kere o kolaylığı kendisine sağlamış, nefsine itaat etmiş, şeytana uymuş veya çevresinin etkisi altında kalmıştır. Ondan sonra o çorap söküğü gelir dendiği gibi gerisi gelme ihtimali var ve e, geçen her saat o günah adına meleklerin kayıt tuttuğu bir saattir. Bu sebeple tevbe acilen yapılması zorunlu bir ibadettir. Ertelenebilirliği yoktur. Peki önemli bir soru. Bu sorunun ayrıntılarıyla beraber cevabı da inşallah bizim için kalıcı bir bilgi oluşturacak. Müslüman günahta niye ısrar eder? Tamam, <clears throat> kafirin böyle bir derdi yok. Zaten onun yani günahtan tövbesi diye bir şey yok. Müslüman insan zil zurna cahil, alkolün haram olduğunu bilmiyor, gıybetin haram olduğunu bilmiyor. Ona da sormayalım. Tamam, ona da sormuyoruz. Ama namaz kılan, oruç tutan, ibadet yapan, belki Kur'an okuyan insan günahı niye ertelemekte sakınca bulmaz? Bu soruya cevap vermeden önce vicdani bir ikaz yapmam lazım. Esasen hiçbir insan, Müslüman bir insan, Allah'ın yasak ettiği bir işi yaptıktan sonra boş ver ya oldu bir kere asla demez. Bunu ağzından çıkarmaz bir Müslüman. Yani bu çünkü ağzından böyle bir şeyi bilinçli bir şekilde çıkardıktan sonra zaten ortada iman sorunu başlar. Neuzubillahi Teala. Ama Müslümanın refleksleri ile ilgili bir sorun olarak bu ısrar kalıcı olur. Tıpkı yani Müslümanın göz kirpik, kirpiklerine dair mesela göz kirpiğini eliyle kapatmıyor kepenk gibi insan. Göze temas edecek bir şeyi hissettiğinde göz kapakları anında kapanıyor. Yoksa kirpiklerinden tutup kimse gözünü kapatmıyor. Bu refleks mesela bir yüz felci veya başka bir sebeple kaybolunca insan gözünü kapatamıyor. Yani göz kapaklarını kapatamıyor olabiliyor. Kirpiklerini indiremiyor olabiliyor. Yani günahlara karşı tövbe ile ilgili kalbimizde oluşması gereken imandan dolayı ibadetlerle beraber oluşacak ve güçlenecek olan bazı hassasiyetlerin yerine başka şeyler geçince Müslüman fark etmeden sanki boş ver bu günahtan tövbeyi der gibi bir iş yapıyor ama bunu demez Müslüman. Kim der? Yani aslında münafıktır, zındıktır, dinden, dinle ilgisi yoktur. O atar keser. Ayrı bir mesele. Onu konuşmuyoruz. Yani tesettürlü bir kadın, sakallı bir Müslüman, sabah namazı kılmış. Niye yalan söyler? Haram olduğunu bildiği halde. Niye gıybet yapar? Haram olduğunu bildiği halde. Çünkü onun gözünün kapaklarını aşağı indirecek iç reflekslerinde sorun var. Bir felç, Bir göz tansiyonu, artık adı nedir bilmiyorum. Böyle bir sorun olduğu için de istese de bu onun aklına gelmez. Daha sonra dışarıdan bir ikaz gelir, işte bir ölüm olayı gelir, zoraki hatırlar günahını veya bir vaaz dinler, nasihat dinler, bir ayet, bir hadis duyar, e, hatırlar, Allah Allah ben bu işi yapmıştım. Yani bu manuele döner, otomatiklikten manuele döner onun bu sistemi. E, bunun için de tabii ki yandan bir konu olarak ilave edelim. Müminlerin birbirlerine emri bil maruf ve nehy anil münker yapmaları, birbirlerine Allah'ı, ahireti, cenneti, cehennemi hatırlatmaları bu açıdan ne kadar önemli oluyor. Çünkü iç körelmelere, refleks kaybına karşı müminler birbirlerinin desteği olmak zorundalar İnşallah Teala. Belli sebepler bu hassasiyeti, yani günahlara karşı işte göz, göze bir şey batmasın diye kapağın otomatik aşağıya indiği gibi aynı şekilde e, Müslümanın günaha karşı hassaslığını ve anında tövbe edecek kabiliyetini kaybetmesine belli şeyler sebep oluyor. Bunları sırayla sayabiliriz. Çok önemli. Bir anlamda da Müslümanın günahlara karşı eğitimiyle ilgili, nasıl kendisini geliştireceğiyle ilgili, nelere dikkat edeceğiyle ilgili şeyler bunlar. Şöyle bir örnek vereyim, iyi anlaşılsın diye. Isınmak için ne yapmak lazım? Üşüyen bir insanda ısınmak için önce soğuğun olmadığı bir yer oluşturmak lazım. Ondan sonra küçük bir ısı Allah'ın izniyle onu ısıtır. Ama soğuğun olduğu ortamı kaldırmadığınız takdirde ısı size çok fayda etmez. Mesela bir yerde yaz kliması sonuna kadar açılmış. Eksi üçe getiriyor odayı. Orada aynı zamanda da radyatörü açıyorsunuz. Isıtsın sizi diye, kalorifer ısıtsın diye uğraşıyorsunuz. Yani bu çelişkide biri galip olacak. Ortada olmaz bu. Ya enerji israf edeceksin, ona da elektrik yakıyorsun, ona da elektrik yakıyorsun, yakıt yakıyorsun. Biri biriyle boğuşuyor onların. beş liraya ısınacakken yirmi beş liraya ısınmış olacaksın. Bunun gibi bizim aslında yüreğimizi sıcak tutacak, imana, İslam'a, ibadete ve tövbeye karşı sıcak tutacak ihlasımız, takvamız, Allah'a tevekkülümüz ve benzeri kalp donanımız mümin olarak var zaten. Ama bunun yerine başka şeyler galip gelince tıpkı hem klimanın, soğuk klimanın, nemlendiricinin hem de ısıtıcının çalıştığı bir odada durur gibi oluyoruz. Sonunda e, mesela klima soğutucu biraz daha fazla galip gelince orada ısıtıcı bulunduğu halde bir türlü ısınamıyorsun sen. İşte bu namaz kıldığı halde günah işleyenin sorunu gibidir. Tekrar geri geliyoruz.
Diyoruz ki kalp çok önemli. Kalp amelleri çok önemli. O amellerde ileri gittikleri için ashab-ı kiram, Allah onlardan razı olsun, namazı kolay kıldılar, orucu kolay tuttular, hacca kolay gittiler, cihadı kolay yaptılar. Peki ya Resulallah, içten söylemek onlar için kolay oldu. Ama başka nesiller e, o iç donanım, kalp, kalbe ait iç donanım konusunda zafiyet gösterdikleri için Allah aynı başarıyı onlara vermedi. Bizim de kalp dünyamızı restorasyon altında tutmamız çok önemli. Yani kalbimiz ciddi bir şekilde bakım altında olmalı. Biz kalbimizi gerekli manevi yatırıma açık hale getirmediğimiz zaman şeytan onu kendi yapısıyla, malzemesiyle dolduracaktır. Şimdi tekrar dönebiliriz. Neden Müslümanlar olarak biz günahta ısrar ederiz? Ama ısrardan iki şey anlıyorum. Tövbeyi geciktirmek bir, iki, tövbesi yapılmış bir günaha geri dönmek. İkisi de bunlar ısrar çeşididir. Israr ediyorum. Yani ısrar kelimesini anlamayanlar için söyleyeyim. İnat etmek demek. Geri dönmek demek, vazgeçmemek demek ısrar. Birinci sebep, insanın gözü önündeki şeylere, hemen elde edeceği şeylere meylinin yoğun olması, ahirete ait hissiyatı ötelemesidir. Çünkü bir insanın kalbinde yani çok büyük bir alan yok aslında. Hard diski çok yüksek değil. Katrilyonlarca megabayt almıyor. Yani bir kapasitesi var. Bu kapasiteyi bin diyelim. Bu kapasitede elbette dünya, cinsellik, mal, e, alkış, dünyaya ait şehvetler bulunacak. Yani bunları kökten e, kaldırmak doğru da değil zaten. Ne demiştik? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bile dünyalık şeylerden seviyordu. Ama bu onun kalbinin e, kapasitesinin binde birine bile belki tekabül etmiyordu. Yani kalpte e, güzel bir evim olsun hissiyatı olmalı ama asıl evim cennettedir. Her zaman yüzde elli bir olmalı en azından. Ahireti, ahiret hissiyatını e, azalttığımız zaman kesinlikle onun yerine şeytan dünya hissiyatını yığacaktır. Bundan kaçış yok. Peki ahiret hissiyatı nasıl olur? E bir insan ayda bir defa da olsa teheccüde kalkarak yaptığı dualar, okuduğu sesli Kur'an-ı Kerim, Allah için yaptığı ziyaret, ömürde bir defa hac, üç beş senede bir bir umre, yani maneviyatla ilgili Allah için sadaka vermek, sürekli e, mümin kardeşlerle beraber oturmak, bunlar ahirete ait hissiyatlardı. Görünce sana cenneti hatırlatan o ağırlığı verecek. Görünce yatak odasını hatırlatan, görünce sofrayı hatırlatan nesneler de e seni o şekilde hazırlayacak demektir. Yani kalbi biz dolduruyoruz aslında.
Yani akşamdan sabaha kadar düşündüğün şey, sabahtan akşama kadar düşündüğün şey rüyan oluyor, gerçeğin oluyor.